Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda
Çınar'la beraber çek. Bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Gel buraya. <laughs> Bugünkü videomuzda Çınar.
Merhaba.
Çınar gel buraya. Neyse. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size ayakkabıları göstereceğim. Neyse. Şimdi hazırsınız. Ayakkabıları görelim bakalım. Bu ayakkabıları göstermemin nedeni bir özelliği var bunların. Böyle patenli ayakkabı biliyorsunuzdur. Şimdi göstereceğim. Ayakkabılar şu şekilde. Dur bir dakika. Altında paten var. Ben bayağı bir kirletmişim, pardon. Altında şöyle paten var. Böyle gidiyor. Gayet güzel bir ayakkabı. İstediğimiz zaman çıkarıp takabiliyoruz tekerlekleri. Ve normal ayakkabı olarak da bence gayet güzel gözüküyor.
Bunu içeyim mi de?
Evet, iç. Bu ayakkabıları biz Hepsiburada'dan yurt dışından sipariş ettik. Gelmesi de bir hafta falan sürdü. Gerçekten güzel. Size de tavsiye ederim. Görüşmek üzere.